Kolera olduğunu söylüyorlar.
Oo, eminler mi?
Başka ne olabilir? Büyük ihtimalle koleradır diye düşünüyorum.
Bence haklı. Bu kolera. Evdeki her şeyi sirke ve suyla yıkadım. Bildiğim kadarıyla mikropları öldürüyormuş.
Çok kötü bir şeymiş şu kolera, her yeri sararmış.
Etrafın pisliklerle dolu olması nedeniyle bunlar yaşanıyor.
Rap'te bir kız gezen var, gezdiğimi sezen var. Pencereden bak şaşır aslında ne ben desen var. Gerçeği gör ve titre lütfen, defolular def olsun. Vura vura çalalım seni, sen de inle. Bunu Mike hazırladı kendi eliyle. Al eline sazını çal tek elinle. Dağınık kalsın oynama tipinle. Neysin film hilesisin, bildiğin ninnileri unut. Beni anesteziyle uyut. Üflerim dağılmaz kafamın üstündeki bulut. İpleri üfler hey gidi. Hiç kim kurnazcı, biz MF MF bize baş tacıyım. Gözünü döküyor kol ağzına ilacı. Geçmişe tühter her biri. Olamıyorum baktı burcu. Rap hastalık kolera burcu burcu. Siz ne içsiniz ne de sununcu. Mezarını kazar kuburcu. Kız da ya bu al sana kükrer her deli. Karışık insanın gayesi karışıyor her şeyin sahtesi sayesi. Kim buraların misafiri kim yerlisi. Kartlarım açıkken gözleri şiş. Rap ki içimde hep bir yara o. Sözüm boşa kürek ama bu ne tempo. Duvara sırala tara deli gibi parala da hepsini harca. Kolololo. Rap ki içimde hep bir yara o. Sözüm boşa kürek ama bu ne tempo. Duvara sırala tara deli gibi parala da hepsini harca. Kolololo.